Evet, detaylar böyle. Şimdi bir uzmanına soralım bakalım durum ne kadar endişe verici. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi astrofizikçi Doktor Selçuk Topal bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar, merhabalar.
Merhaba. Şimdi saatte yirmi yedi bin kilometre hızla yörüngede dolaşan bir roketten bahsediyoruz. Düşünülmesi bile aslında endişe verici. Roketin tam olarak hangi noktada yeryüzüne çarpacağı tam olarak bilinmiyor ama açıklamalar gel- geldi aslında. Onu bir aktaralım seyircilerimize bir kez daha. kırk bir derece kuzey ve kırk bir derece güneye paralelleri arasında bir noktaya düşeceği tahmin ediliyormuş en azından. Şimdi detayları alacağım sizden ama şunu aktaralım. Söz konusu bu eylemler, e, enlemler düzeltiyorum. Türkiye'yi de kapsıyor, İstanbul ve Ankara'yı da kapsıyor. Bunun yanı sıra New York var, Sydney var, Pekin var, Madrid var. Ee, ne dersiniz, hasar neden büyük olur Türkiye için? Durum ne kadar alarm verici?
Şöyle, yani belirlenen zaten e, enlem aralıkları e, bayağı geniş, yani dünyanın <laughs> yarısından fazlası. E, ancak büyük bir bölümü sularla kaplı olduğu için e, ciddi bir sorun olacağını ben şahsen zannetmiyorum. Şimdi son verilere de baktım. Hani e, önceden biliyorsunuz hata barları biraz daha büyüktü. Yani ne zaman tam olarak atmosfere gireceği sorulduğunda kırk sekiz saat, işte altmış saatlik bir hata barı veriliyordu.
Hmm.
Şu an bu hata barı düşmüş durumda on altı saate kadar. Muhtemelen T R saatiyle bu akşam sekiz ile e, yarın pazar günü öğlen on iki arası o on altı saatlik dilim içerisinde e, bir yere düşecek. E, ve artık biraz daha sanki netleşmeye başladı nereye düşeceği. E, şu an hani son verilere bakılırsa okyanus üzerinde bir yer görünüyor giriş yeri. E, Türkiye'den çok uzakta bir nokta. E, ancak dediğim gibi hani doğrudur, yani Çin hükümetinin yaptığı açıklama ya da herkesin söylediği büyük bir bölümü atmosfere girdiği zaman yanacak haliyle. Ve Pentagon'un açıklaması bana biraz e, komik geldi açıkçası. Yani nasıl vuracaksın ki zaten? Hani yüz kilometre atmosfer dersen, hani uzayın başladığı yer, atmosfere girdikten sonra şu an yüz kilometre yukarıdaki bir cismi vuracak roket teknolojisi var mı dünyada bilmiyorum. E çünkü atmosfere girdiği zaman bu parçalanacağı için otuz kırk kilometre yukarıda parçalanacak ve orada vurmanız lazım. Ya da belki daha farklı bir yükseklikte parçalanacak. yirmi tane parçaya bölünmüş bir şeyin hangisini vuracaksın? Yani Hollywood filminden çıkan bir açıklama olmuş sanki. Ee, böyle durumlarda atmosfer hallediyor birçok şeyi. Çok fazla büyük değilse ki bu da herhalde iki üç otobüs büyüklüğünde bir şey kütle olarak. Ee, ancak yere ulaşan parçalar tabii ki minik bir parçada o hızla sizin vücudunuza isabet etse ya da evin çatısından içeriye de girebilir. Böyle bir şey yine oldu. Yine Çin'in e, bu roketinin sanırım bir önceki versiyonu bir adadaki bir ailenin damından içeri girdi. Yine kontrolü kaybettiler. Yani olabiliyor ve büyük bir talihsizlik olur. Bir insanın, bir yerleşim yerinin e, üzerine düşme olasılığı çok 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 düşük.
Evet, şimdi e, roketin bir takibi var mı bu noktada? Yani muhtemel düşüş e, noktası takip edilebiliyor mu Sayın Topal?
Evet. Evet evet Ta- takip edilebiliyor. Ee, o web sayfasını burada tutuyordum ama. Birçok web sayfası var ama insanlar aerospace nokta org'a bakabilir. Mesela ben de sosyal medya hesaplarında oradan paylaşıyorum. Ee, orada a, işte birkaç saatte bir güncel veriler paylaşılıyor, takip ediliyor. Ee, yani takip edilmiyor diye bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Takip ediliyor ancak parçalandıktan sonra birkaç yüz kilometrelik bir yarıçapa dağılacağı için e, tam olarak nereye isabet edeceği de pek şu an e, belli değil. Ama dediğim gibi yani az kaldı. Önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde e, atmosfere girmiş olacak ve büyük bir çoğunluğu e, yok olacak. Atmosferde toz haline gelecek ve parçalar da muhtemelen okyanusa düşecek diye düşünüyorum.
Şimdi zannediyorum elimizde bir harita var. Arkadaşlarım az önce aktardılar. Ee, o haritayı bir getirebilir miyiz ekrana arkadaşlar hazırsa eğer?
Evet. E, bu güncel veri, evet.
Evet. Ee,
Evet, şu an, şu an görüyorum haritayı. Bu harita dediğiniz o enlem aralıklarını gösteriyor dikkat ederseniz.
hı hı hı.
E, ve orada bazı çizgiler var, mavi sarı.
Hı hı.
Bunlar olası e, giriş yerleri atmosfere. E, ve bundan önceki iki üç gün önceki haritada baktığınız zaman daha sık çizgiler vardı. Bol bol, yani olasılıklar daha fazlaydı düşeceği yer anlamında. Şimdi dikkat ederseniz daha seyrek ve son veriye göre dikkat ederseniz Avustralya'da biraz daha sağında bir yer, okyanus içerisine bir yere düşecek gibi görünüyor şu an için. Ve Türkiye'ye bakarsanız e, sol üst köşede yer alıyor orada. E, öncesinden hani üç gün önce oradan çok fazla çizgi geçiyordu. E, şimdi hatta sosyal medyadan biri yazmış Ankara üzerinde çarpı olmuş diye. Yani o hani o, <laughs> olasılık çizgisi, hani meclisin üstüne düşecek hali yok. E, çok minik bir olasılık, çok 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 minik bir olasılık. Burada endişe duyması gerekenler okyanusta şu an hiçbir şeyden habersiz yüzen balinalar herhalde. <laughs> Onlar için daha riskli görünüyor.
Yani zaman yaklaştıkça zannediyorum ki e, bu çizgiler daha da daha da azalacak ve biz böylece nereye düştüğünü daha net bir şekilde anlayabileceğiz, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Evet evet kesinlikle. Hatta bir grafik daha olması lazım. O da mesela ölçümleri gösteren bir grafik.
Onu da getirelim arkadaşlar ekrana hazırsa eğer.
Onun üzerinde de hızlıca konuşalım. O grafikte de e, bakın evet, burada basit bir grafik var.
Hı hı. Evet, geldi şimdi ekrana.
Burada dikey eksen e, onun atmosfere giriş zamanını söylüyor aslında. Yatay eksende o tahminin yapıldığı tarih. Dikkat ederseniz yedi Mayıs'a kadar tahmin yapılmış ve burada çarpıcı şey, dikkat ederseniz dikey eksendeki o çizgi genişlikleri, hata barları giderek küçülmüş. Ve e, orada bakarsanız sekiz Mayıs ile dokuz Mayıs e, çizgisine bakın.
Evet, evet.
Soldan sağa doğru işte en sağdaki noktalara bakarsanız hata barları artık o e, tarihler arasında. Yani on Mayıs'ta düşmesini beklemiyoruz ya da bugün düşmesini beklemiyoruz. Büyük bir olasılıkla sekiz ve dokuz Mayıs'ın tam ortasında bir yerde e, atmosfere girecek.
O nedenle önemli bir veri bu da.
Peki Sayın Topal, şimdi az önce de aktardınız, bu daha önce de gelmişti başımıza diye. Bu artık bizler için e, tahmin edilebilir ya da alıştığımız bir konu mu, gündem mi olacak?
Evet. Tabii.
Çünkü e, bunun sürekli yaşanması her seferinde başka bir endişe yaratıyor. E, o enlemler arasında kalan her ülke ve her bölge ve her insan için aslında. Ne dersiniz, bu durum devam edecek mi böyle?
Evet, biraz, e, biraz gerginlik e, verici bir durum. Çünkü bundan on yıl sonra e, siz haber yaparken e, diyeceksiniz ki işte dünyaya yaklaşmakta olan yirmi adet uzay çöpü diyeceksiniz. Belki bir gün diyeceksiniz beş yüz adet. İşte yörüngedeki bilmem kaç bin tane e, e, uydu birbirine çarpıştı, büyük risk bekliyor gibi şeyler söyleyeceksiniz. Çünkü şu an aktif uydu sayısı e, üç bin dört bin iken mesela bunun on yıl içerisinde siz belki beş yüz bin olduğunu göreceksiniz. Çünkü SpaceX ile birlikte birçok firma hızlı internet sağlayan uydular bilmem neler e, hep gönderiyor yörüngeye.
Hı hı.
Mesela üç beş önce yine gönderdi ve hatta Denizli'den biri paylaşmış sosyal medyadan. Böyle onlar sırayla geçer, parlar, güneş ışığı vurdukça parlar, vurmadıkça parlar. Yanıp sönüyormuş gibi görünebilir atmosferik etkilerden. Ee, annesi uçaktır diyor, <laughs> oğlu hayır anne başka bir şey bu diyor. İnsanlar uzay gemisi zannediyor <laughs> vesaire. Yani hepimiz e, buna alışacağız. Ancak küresel anlamda bizi koruyacak, hak iddia edebileceğimiz e, ve insanların, ger- ülkelerin gerçekten sadık kaldığı bir konsorsiyum yok, bir konsensüs yok. Mesela bunun benzeri Rusya düşürmüştü Kanada topraklarına. Kanada dedi ki bana altı milyon dolar vereceksin. E, Rusya da pazarlık sonunda üç milyon dolar verdi. Sonra başka bir yere düştü. Hiçbir hak iddia edilmedi. E, yani hani biraz şey, dünya gezegeni devasa gibi görünüyor bize ama mesela birkaç yüz kilometre yukarıdan baktığınız zaman, mesela böyle uyduların olduğu bin kilometre yukarıdan baktığınız zaman bir uydu yörüngesini kaybederse, dünyaya doğru hareket ederse, dünya da sürekli kendi ekseni etrafında döner. Minicik bir açısal sapmayla buraya düşecekken atıyorum gider İngiltere'ye düşer. İngiltere'ye düşecekken gelir evinizin bahçesine düşer. Yani minicik bir açısal sapma. O nedenle bu herkesi ilgilendiriyor. Siz uçakla yolculuk yaparken girer kokpitin içine o hızla. Yani saniyede on, on kilometrelik hızdan bahsediyorum. üç bin altı yüzle çarpın sa- saatteki hıza bakın. Yani bunlar ciddi konular ve gelecekte bizi mesela sokakta yürürken, ekmek almaya giderken önünüze bir şey düşebilir yani. Yapay uydu parçası düşebilir küt diye. Aklınız çıkar orada tabii anında. Yani böyle şeyler çok olacak ne yazık ki.
Hı hı. Bakalım neler yaşanacak. Umuyoruz ki hiçbir canlıya zarar vermeden bu süreci atlatmış oluruz. Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi astrofizikçi Doktor Selçuk Topal.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.